Ay baba, ne oluyor? Evi başımıza yıkacaklar. Kim bunlar?
Şşş. Sakin ol. Sessiz ol sen, geride dur. Kapıyı aç şöyle. Aç kapıyı.
Nerede o?
Kim?
Kızı sizin kaçırdığınızı biliyorum. Konaktan çıkarken birlikte görüntüleriniz var. O kız benim abimin katili. Şimdi ya bana güzellikle onu verirsiniz ya da ben zorla da olsa alırım.
Sen istersen kendini hiç yorma. Çünkü burada değil kendisi.
Nerede?
Kaçtı yine mendebur.
Bana bak. Ben niye sana hiç inanmıyorum? Yalan söylüyorsun çünkü.
Oğlum bak burası dağ başı değil. Kapımıza dayanıp kardeşimi istemek, alıkoymak ne demek lan? Oğlum bak yürü git polise.
Sakin. Sakin, sakin, sakin. Mustafa, sakin. Benim sana bir borcum yok nasıl olsa. Ben sizin gibi misafir düşmanı da değilim. Geç kendin bak.
Yeter ama ya. Nedir bizim sizden çektiğimiz? Ne istiyorsunuz siz bizden? Uğraşmayın artık ailemizle ya.
Ben sana kız evde yok dedim. Kaçtı.
İyi. Öyle olsun bakalım. Ama merak etme. Yer yarılsa da ben bulacağım onu.
Yalnız bir daha böyle rahatsız edersen hiç acımam ona göre.
Öyle mi? Ne yaparsın?
Polis çağırırım. Karan Bey, bir tek kendini akıllı sanıyorsun.